Kamu Taşeron Haber kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle, yeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyiz. Memurların yedinci dönem toplu sözleşme talepleri yirmi madde. Kamu çalışanlarının yedinci dönem toplu sözleşme görüşmelerinde talepleri neler? yirmi maddelik memur talepleri şöyle. bir. En düşük memur maaşı iki bin on iki yılına kıyasla asgari ücret karşısında iki buçuk kattan fazla erimiştir. En düşük memur maaşı yoksulluk sınırı seviyesine çıkarılmalıdır. Türk İş Nisan iki bin yirmi üç otuz üç bin T L. İşçilere ve asgari ücrete piyasa gerçekleri üzerinden zam yapılması, memura da TÜİK verileri üzerinden sadece enflasyon farkı verilmesi, asgari ücret memur maaşı arasındaki makası daraltmıştır. Memur maaşlarının asgari ücret seviyesinden kurtulması için memura seyyanen zam artı yüzdelik zam yapılarak bu kaybın telafi edilmesi gerekmektedir. Memurlara bayram ikramiyesi verilmelidir. üç bin altı yüz ek gösterge birinci dereceye gelen tüm memurlara verilmelidir. En son iki bin beş yılında getirilen memurlar için disiplin affı yeniden getirilmelidir. Aile yardımlarında, eş ve çocuk yardımlarında artış yapılmalıdır. Memur kamu işçisi karşısında ezilmiştir. iki yıl önce asgari ücret alan kamu işçileri memurlardan çok hak almıştır. İşçilerde olduğu gibi memurlara da yemek yardımı. Emeklilikte dokuz bin gün prim yerine yedi bin iki yüz gün prim şartı getirilmeli. Yaş şartları düşürülmeli. beş bin beş yüz on ve beş bin dört yüz otuz dört sayılı kanuna tabi iki bin sekiz öncesi ve sonrası memurlar arasında farklar kaldırılmalı. Toplu sözleşme görüşmelerinde TÜİK verilerinin değil de işçilerde olduğu gibi piyasa gerçeklerinin gözetildiği bir zam pazarlığı yapılmalı. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Toplu Sözleşme Kanunu değiştirilmelidir. Toplu sözleşme görüşmeleri Asgari Ücret Tespit Komisyonu gibi her yıl yapılmalıdır. Her şehre lojmanlar yapılmalı ve kira yardımı küçük şehirlerdeki memurlara da yapılmalıdır. Hiçbir sosyal yardım almayan memura işçilere verilen sosyal yardımlar verilmelidir. Fazla mesai ücreti saatlik yüz T L olarak güncellenmelidir. Görevde yükseltme sınavlarında mülakat kaldırılmalıdır. İşçilerde olduğu gibi hafta sonları yıllık izinden düşürülmemelidir. Tek taraflı kalan kılık kıyafet serbestliği erkek memurlar için de uygulanmalıdır. Memurlara grev hakkı verilmelidir. Yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılmalıdır. Vergi dilimi yüzde on olarak düzenlenmelidir. üç ayda bir ikramiye ve hediye ödenmesi yapılmalıdır. Vay arkadaş. Helal olsun ya. Biz de istiyoruz kamu çalışanları olarak bir şekilde haklar ama veren yok.
Ne çok derdi varmış memur arkadaşların. İnşallah istediklerinizi alırsınız diye umut ediyoruz. Ama bu biraz da bir tık üstüne gitmiş bence istekler. Şimdi şöyle bir şey. Memurlarla kamu işçisi arasında dağlar kadar fark var. Hani kamu işçisi memurla kendini kıyaslayamaz. Memur da kamu işçisiyle kendini kıyaslayamaz. Hem maaş olarak hem yaptığı, yapıldığı işler konusunda. Ne diyeyim artık? Herkes kendi görevini yapmak zorunda. Herkes kendi görevini bilir. Yani işçinin yaptığını memur yapamaz, memurun yaptığını işçi yapamaz. Neyse, hakkınızda hayırlı olsun diliyoruz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyoruz.